Irak müdahalesi öncesinde de ben o dönemde Amerika'da bulunuyordum. Amerikan halkının bu konuyu tartışmaya başladığı nokta İran haritada nerede olduğuydu. Şimdi ilginçtir, Ömer Bey de dedi ki burada radyolarda, televizyonlarda Suriye'nin haritada nerede olduğu da konuşuluyor. Bu da böyle bir anekdot diyelim. Şimdi bir paketimiz var bizim. Obama'nın Rusya'ya geçmeden önce Stockholm'de bir basın toplantısı gerçekleşmişti. Orada Suriye ile ilgili zor sorular yöneltilmişti Barack Obama'ya. Biz de onun verdiği cevapları derledik. Bir dinleyelim, sonra devam edelim.
The American people understandably want us to be focused on the business of rebuilding our economy here and putting people back to work.
Amerikan halkı bizden ekonomiyi yeniden inşa etmemizi ve istihdam yaratmamızı istiyor.
And I assure you, nobody ends up being more war-weary than me.
Sizi temin ederim ki hiç kimse benden daha fazla savaş yorgunu değil.
But what I also believe is that part of our obligation as
Ancak bir lider olarak da kendi vatandaşları ve çocuklar üzerinde kimyasal silah kullanan bir rejimin yaptıklarından sorumlu tutulmasının görevimiz olduğuna inanıyorum.
leader in the world is making sure that when... First of all, I didn't set a red line. The world set a red line. The world set a red line when governments representing 98% of the world's population said the use of chemical weapons are abhorrent, and passed a treaty forbidding their use even when countries are engaged in war.
Kimyasal silahlar konusundaki kırmızı çizgiyi dünya belirledi, ben belirlemedim. Dünya nüfusunun %98'ini temsil eden hükümetler, savaş halinde dahi kimyasal silahların kullanımını yasakladı. Amerikan Kongresi de bu anlaşmayı onayladı ve bu konuda bir kırmızı çizgi çizmiş oldu.
Congress set a red line when it ratified that treaty. My credibility is not on the line. When those videos first broke and you saw images of over 400 children subjected to gas,
Suriye'den gelen görüntülerde 400 çocuğun gazla öldürüldüğünü gördük. Herkes kaygılarını dile getirdi. Böyle bir olay modern dünyada nasıl meydana gelebilir?
everybody expressed outrage.
Bu olay yaşandı.
How could this happen in this modern world?
Çünkü bir hükümet kendi halkına karşı bu ölümcül silahları kullandı.
Well, it happened because a government chose to deploy these deadly weapons
Buradaki soru uluslararası toplumun ve Amerikan Kongresi'nin ne kadar güvenilir olduğudur.
on civilian populations.
Biz kimyasal silah kullanımının yasaklandığını söyledik.
And so the question is, I think I started the speech by saying that compared to previous recipients, I was certainly unworthy.
Nobel konuşmama benden önce Nobel alanlara nazaran bu ödülü hak etmediğimi söyleyerek başlamıştım.
But what I also described was the challenge that all of us face
Hepimizin karşılaştığı zorluğun barışa inanarak şiddetle dolu bir dünyada yaşamak olduğunu söylemiştim.
when we believe in peace,
O zaman mesele bizim sorumluluklarımızın ne olduğudur.
but we confront a world that
Irak'taki ve Afganistan'daki savaşı bitirmek, karşılıklı çalışmalara bağlılığımızı güçlendirmek ve diplomasiyi bir çözüm olarak teşvik etmek için elimden gelen her şeyi yaptım.
is full of violence and occasional evil. And the question then becomes, what are our responsibilities?
Şu an sadece benim değil hepimizin karşılaştığı soru, insanlığın ihlaline karşı yapmamız gerekenlerle ne zaman yüzleşeceğimiz.
So I've made every effort to end the war in Iraq, to wind down the war in Afghanistan, to strengthen
Böyle durumlarda hep telaşlanıyorum. Özcan, şimdi sana geçeceğim. Ama Mike'a bir şey sormadan önce Evren Hanım'ın <laughs> söyleyeceği bir şey vardı, ekleyecek.
<laughs> Çünkü bu hakikaten ayrı bir şey oldu yani.
Şahane. Onu uzun süre beklettim. Lütfen buyurun.
Çok kısaca yani şunu söylemek istemiştim. Temsilciler Meclisi'nden ya da Kongre'den bu müdahaleyi ya da askeri müdahaleyi ne dersiniz artık onaylama kararı çıkmasa bile aslında Obama ben sadece danışıyorum dedi. Yani Temsilciler Meclisi'ne gidiyorum, bu bağlayıcı bir karar olmayacak dedi. Şimdi mesela şu iki örneği vermek istedim. Sınırlı müdahale ile ilgili. Vietnam'a bakarsanız mesela 1964'te Vietnam'da alınan karar aslında sınırlı müdahale kararıdır. Sadece iki tane askeri hedefi vurma kararı vermiştir Kongre. Ama Vietnam Savaşı yıllar boyu sürmüştür yani.
Peki İkinci Dünya Savaşı?
Ve <laughs> çıkamamıştır Amerika
Aynen, İkinci Dünya Savaşı
İkinci Dünya
girdiği yerden.
da öyle.
Savaşı sadece 8 hafta sürecekti.
Evet, yani kongrenin verdiği karara bakın, Vietnam'da olan sonuca bakın.
Yani başındaki çatışma. En başındaki.
Dolayısıyla bu aslında bize hiçbir şey ifade etmiyor. Yani kongrenin şu an aldığı karar, onun içinde ne yazıyor olması. Amerikan başkanlarının yetkilerini genişletme hakları var. Hakları diyeyim, bu anayasal bir hak değil ama kullandıkları bir şey aslında gayri resmi olarak. Başkanlık politikası öyle. Bir ikinci örneğim de şu olacaktı. Kosova'da Temsilciler Meclisi Clinton'a hayır dedi. Clinton yine de gitti. Yani NATO müdahalesi olarak. Dolayısıyla aslında bize çok önemli bir şey söylemeyen bir durum Temsilciler Meclisi'nin ne diyeceği. Tabii önemli. Çünkü meşruiyetini, müdahalenin ve bundan sonrasında neler, neler olabileceğini bir biçimde belirleyecek. Amerikan kamuoyunun nabzını tutan bir şey bir anlamda. Ama aslında Suriye'deki Amerikan tavrının birebir kongreden çıkacak kararla ilişkili olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bundan çok daha fazlası var aslında. Hani çok daha başka şeylerle ilişkili bu durum diye düşünüyorum.
Şimdi Mike da hep öyle deyip duruyor.
Peki Selçuk, sen iki konuğa daha ayrıca söz vermiş olduğun için sen devam et. Buradan ben bir ara gireceğim. Peki, bir ara ben alacağım.
Mike da öyle deyip duruyor. Amerika'yı fazla önemsiyorsunuz, kulak asmayın deyip duruyor. Dolayısıyla şimdi hemen Mike'a dönmek istiyorum. Şimdi bütün bunlar en son yazdığın yazı Suriye'de çatışan Suriye Özgürlük Ordusu'nun mensupları oradaki zaten fiilen çatışmaya katılanlarla ilgiliydi ve onlarla görüşülerek yapılmıştı. Bütün bu tartışmalar şu anda Suriye'de Esad'a karşı direnişi ve koalisyonu nasıl etkiliyor?
So <clears throat> if you speak to members of the rebellion right now, you'll hear actually what was surprising for me, at least, was a sense of optimism.
Şimdi şu an muhalefetle görüşecek olursanız beni şaşırtan şuydu en azından. Olumlu bakıyorlar duruma.
You know, the United States has really done everything it can for the last 3 years to stay out of this.
Yani Amerika gerçekten elinden gelen her şeyi yaptı son 3 yıldır bu durumdan Suriye'nin dışında kalabilmek için.
There's been some strong rhetoric, but there's really been no action from the U.S.
Retoriği güçlüydü ancak hiçbir eyleme geçmedi Amerika.
And what I'm hearing now, and I actually spoke to some rebels about this last night, and I spoke to some recent defectors from the Syrian army.
Şu an duyduklarıma bakacak olursam bazı muhalefetten kişilerle de görüştüm. Suriye ordusundan, Suriye ve şunu söylüyorlar, Amerika'nın
And it's a sense that just the idea that the United States is debating this strike and what seems like an inevitability that it will come in one way or another, Whether Congress votes for it or not, like you said, is having a serious effect on the ground.
müdahale yapması yalnızca bir fikir diyorlar. Yani kongre onaylasa da onaylamasa da
Rebels say, and I believe them, that they're seeing a new wave of defectors from the Syrian army.
gelebilir. Ancak
And I spoke to one of those defectors last night, and I asked him, why did you leave?
şimdi
And he said, a lot of us want to leave for the last 2 years, but we're afraid, if you get caught defecting, you risk your life, you risk imprisonment.
bir kişiyle görüştüm dün akşam ve neden siz ayrıldınız muhalefetten dedim. Son 2 yıldır çoğumuz ayrıldı dedi. Biz
And he said, what happened was that when the United States started talking about a military strike, everyone got nervous.
hayatımızı riske atıyoruz ve şu oldu. Amerika Birleşik Devletleri askeri müdahaleden konuşmaya başladığında herkes gerildi.
And it's changing our own calculus, where I thought before maybe it was too dangerous for me to defect from the army, and now I feel like it's too dangerous for me to stay.
Daha önce belki benim için çok zor olduğunu düşünüyordum ordudan ayrılmanın.
And this coincides with what I'm hearing from rebels.
Ancak şimdi devlet için çalışmak zor benim için diyorlar.
I spoke to some of the rebels who coordinate defections from the army, and they're saying the same thing.
Ve aynı zamanda muhalefetle görüştüğümde de aynı şeyi söylüyorlar.
They're saying, the phone lines have been down for a while.
Yani şunu söylüyorlar.
I mean, there's been a trickle of defections from the army since the beginning that's fueling the rebellion, but they're spiking again.
Ordudan çok fazla kişi ayrılıyor isyan başladığından beri. Ancak
And so I think it does matter what America does and what America says.
bence Amerika'nın ne yapacağı ve ne söyleyeceği son derece önemli.
And the fact that they might actually take action is definitely affecting things on the rebel side and on the regime side.
Yani eyleme geçmeleri aslında bir şeyleri değiştirebilir. Hem rejim tarafında hem de isyancılar tarafında değiştirebilir.
Peki Özcan'a dönüyorum müsaadenle.
Ben sana gönül
Selçuk dönecekti ama.
Peki Selçuk'un müsaadesiyle Özcan'a dönüyorum.
rahatlığıyla Özcan'ı teslim ediyorum.
Özcan, burada ilginç bir durum da var. Şimdi biz haftalardır bu operasyonun mekanik detaylarını tartışıyoruz. Operasyonel detayları konuşuyoruz. İşte kaç saat sürecek, kaç gün sürecek, neresi vurulacak, nokta dışı vesaire. Evet. Ama aslında biz son yayında da bunu konuşmuştuk. Bunun üstüne bina edildiği bir de bir ahlaki boyut da var. Yani siyaset açısından, dünya siyaseti açısından söylüyorum. Ve Barack Obama'nın da belki burada en ilginç, hatta ironik pozisyonlardan birine de Barack Obama sahip. Çünkü Nobel Barış Ödülü olan bir Amerikan başkanı, kendisinden önce gelmiş olan Başkan George W. Bush döneminde Irak ve Afganistan savaşları, 11 Eylül sonrası Amerika'nın Müslüman dünyayla ilişkilerinin bozulması, Guantanamo gerçeği, daha hırçın, daha şahin bir 8 yıldan bahsediyoruz. Obama'nın gelmesiyle burada aslında bir anlamda 180 derece bir dönüş yaşıyor demek belki de mümkün. Çünkü Irak ve Afganistan'dan çekilme onun dönemine denk geliyor. Guantanamo'nun kapatılma çabaları onun dönemine denk geliyor. Ve ilk açıkçası Orta Doğu'ya yönelik adımı da, dış politika yönelik adımı da Kahire'de biliyorsun seçildikten sonra yaptığı Müslüman dünya ile ilişkileri düzeltmek üzerine olan o konuşmaydı. Şimdi tam da böyle bir durumda Obama pek gönülsüz bir şekilde Gönüllüler Koalisyonu'ndan bahseder oldu. Şimdi buradan ele alacak olursak hakikaten Barack Obama'nın zihninde Orta Doğu'dan çekilmek mi var? Onun liderliği, onun karakteriyle beslenen liderlik şekli diyelim, karakteriyle ilişkili olan liderlik tarzı, onu ne kadar köşeye sıkıştırıyor bu durumda? Ve Bir anlamda da Amerika'nın dünyadaki varlığının bir kısım daralmaya gittiğini mi görüyoruz? Bu Suriye'deki kararsızlıkları inceleyecek olursak.
Şimdi bu Barack Obama ile olabilecek bir iş değil şey anlamında. Eğer Orta Doğu'dan çekilme bazında ele alacaksak hiçbir Amerikan liderinin ben Orta Doğu'dan çekilme lüksü olduğunu sanmıyorum. Amerika'nın Orta Doğu'da çok önemli çıkarları var. Avrupa'da çok önemli çıkarları var ve bunlar birbirleriyle geçişkenliği olan bölgeler. Dolayısıyla öyle bir lüks olamaz. Ama Obama'nın bu konuşmasında bahsettiği çok temel insani, ahlaki bir boyut var ve bence olayı bu boyutuyla ele alarak bir siyasetçi olarak en azından kendi kamuoyunu ikna etme yönünde çok doğru bir şey yapıyor. Çok temel bir şey söylüyor bakın. 88 yıllık belki de uluslararası hukukun en eski kurallarından bir tanesi. Uluslararası hukukun en eski kaidelerinden birinden bahsediyor. Kimyasal silahların kullanılmaması ve dünyanın %90'ından fazlasının da bu anlaşmadan taraf olduğunu, bu hukuk kuralını tanıdığını ifade ediyor. Dolayısıyla Obama böyle bir kuralın çiğnendiğini, Orta Doğu'da kimyasal silahlarla insanların öldürüldüğünü ve bunların resimlerinin, görüntülerinin artık herkes tarafından görüldüğünü, bunların içerisinde çocukların da bulunduğunu çok güzel bir şekilde işaret edip Amerikan kamuoyuna bakın böyle bir vahşet yaşandı ve Orta Doğu'da insanlar, Orta Doğu'da ülkeler, daha doğrusu o sadece Orta Doğu'da değil, bütün dünyada ülkeler Amerikan yönetiminden bir şey yapmasını bekliyor. Açıkçası durum da budur. Yani her ne kadar bugün Amerikan başkanı savaşçı, savaş isteyen taraf olarak görünüyor olsa da asıl savaş isteyen bu barbarlığı yapan, bu katliamı yapan Esad rejimidir. Bu aslında çok büyük bir ironi. Bakın Amerikan başkanı çıkıp Suriye'ye askeri müdahaleden bahsederken tam bir savaş taraftarı olarak görülüyor. Fakat resmin diğer tarafında 3 yıldır 100 bin kişiyi görünen kişi Esad rejimi, yani Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad barışçı kişi olarak görünüyor. Bu çok aslında şaşmamız gereken bir durum. Dolayısıyla ben Obama'nın durduğu yerin en azından bu Suriye müdahalesini kendi kamuoyuna satarken çok doğru bir nokta olduğuna inanıyorum ve Amerikan kamuoyunun ikna edilmesi gerekiyorsa da bu tez üzerinden ikna edilebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gittiği nokta budur. Bununla birlikte Obama'nın yaptığı hata benim gördüğüm kadarıyla bir strateji öne koyamaması. Yani Amerikan halkının önüne bir strateji koyamıyor. Az önce de bahsettik, bir askeri müdahale olacak. Ama bu askeri müdahalenin sonrasında siz Esad rejiminin en iyi, en kötü ihtimal ediyorsunuz ki bu askeri müdahalemiz Esad rejiminin bir daha kimyasal silah kullanmasına izin vermeyecek diyorsunuz. Ama orada bütün yapılan askeri, biz asker değiliz, bu konuda uzman da değiliz ama raporları okuyoruz ve benim gördüğüm raporların tamamında Oradaki kimyasal silah tesislerinin etkisiz hale getirilebilmesi için karadan bir harekat gerektiriyor. Yani onların en azından olur da rejim çökerse veya onu kullandırtmayacaksanız bir şekilde oranın muhafaza altına alınmasını gerektiriyor. Amerikan yönetiminin bu noktada ortaya koyduğu sağlam bir strateji yok ne yazık ki.
Özcan, lafını unutma çünkü bizim bir telefon bağlantımız var, Skype bağlantımız var ama hattan düşmesini riske etmek istemiyoruz. Önce ona dönelim, sonra devam edeceğiz. Şimdi Bruce Jentleson, Duke Üniversitesi Siyaset Bilimi Profesörü, kendisi Skype'la bizimle görüşecek. Benzer soruları ona yönelteceğiz. Mr. Jentleson, thank you for joining.
Questions.
Can you hear me?
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Jentleson katılımınız için.
I can.
Beni duyabiliyor musunuz?
Thank you for the invitation.
Evet, teşekkür ediyorum davetiniz için.
Thanks. We have been discussing President Obama's strategy in Syria, and my question to you is, could you help us read his mind?
Teşekkürler. Şimdi biz Obama'nın Suriye'deki stratejisini tartışıyoruz ve sorum şu olacak size.
What does he have in mind in terms of what he can possibly do and not do in Syria?
Siz bize onun aklını okumamıza yardımcı olabilir misiniz? Yani ne yapabilir, neyi yapabilir, neyi yapmayabilir Suriye'de? Bunu anlatabilir misiniz?
I think the chemical weapons attacks convinced him that the United States needed to lead a coalition of other countries willing to also be a part of it, hopefully Turkey, that would start by imposing real military costs on the Assad regime, hitting military infrastructure targets and the like, to demonstrate two things.
Bence kimyasal silah saldırıları onu ikna etti. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bir koalisyona liderlik etmesi gerektiği yönünde onu ikna etti. Ve umarım Türkiye de bunun bir parçası olur. Gerçek bir askeri durdurma gerekiyor Esad rejimine yönelik olarak.
One, that that kind of action carries real costs, and two, to really try to degrade the military capabilities that Assad has.
Şimdi iki şey göstermek gerekiyor. Bu tür bir eylemin, bu tür bir harekatın gerçek maliyetleri olabilir ve aynı zamanda askeri kapasiteye de bakması gerekiyor. Yani Esad'ın askeri kapasitesi azaltılabilir bu durumda.
His effort to go to Congress was an effort to try to build a political base. There may have been a better way to do that, but that's really what his goal is.
Kongre bunun için siyasi tabanı oluşturmaya çalışıyor. İşte Obama'nın da esas hedefi bu.
Is it likely that he's going to get the support he's expecting to get from the Congress?
Peki Obama'nın beklediği desteği alması mümkün mü kongreden?
You know, I think at the end, he probably will get this resolution passed, but I think it's going to be a problematic process, and what it means coming out will not be necessarily what he wanted.
Bence nihayetinde muhtemelen bu kararı geçirecektir Obama. Ancak problemli bir süreç olabilir. Yani şimdi belki gelecek olan şey istediği şey olmayabilir.
We have another procedure called the War Powers Resolution that would have allowed him last week to call back to Washington the leaders of the key committees and the political parties to consult with them, take immediate action, and then say, when Congress comes back in 10 days, if this military action is still going on, then I will come to Congress for fuller authorization.
Bir başka karar da alınabilir. Geçen hafta Washington'da siyasi partilerle bir araya gelerek istişarelerde bulundu ve Kongre 10 gün içinde toplanınca eğer bu askeri harekat, eğer askeri harekatı uzatmak için tekrar karar alabiliriz dedi.
I think that might have been better politically for him at home. This is going to be a very drawn-out process, and frankly, what I worry about is it gives Assad the time to, quite frankly, put women and children on the sites he thinks may be targets, and that's not what we want to happen.
İşte bence süreci uzatmak, belki kadınlar ve çocukların da hedef olmasını göz önünde bulundurarak Obama süreyi çok uzun tutmuyor diye düşünüyorum.
Mr. Jentleson, we are discussing here about whether United States has a new strategy for Middle East or not.
Şimdi biz burada Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir stratejisi olup olmadığını konuşuyoruz. Orta Doğu stratejisi olup olmadığını konuşuyoruz.
What do you think for new approach of Obama to Middle East?
Siz Obama'nın yaklaşımıyla ilgili ne düşünüyorsunuz Orta Doğu'ya yönelik olarak?
What is for the new picture?
Yani yeni resim nedir?
What is the power of influence of United States? Because
Amerika'nın etkisi ne yönde olacak?
Kerry tried to explain why United States can't go to Middle East, to Syria, with the
Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Kerry, Amerika neden Suriye'ye
With the arms, without of the missiles or the other things. So what do you think for this new strategy of United
Füzelerle gitmiyor diyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu yönde efendim?
I think the United States is trying to be,
States?
Bence Amerika
I think the United States is trying to be a leader of a coalition of countries that would like to see greater stability in the Middle East.
Birleşik Devletleri lider olmaya çalışıyor. Yani koalisyonun lideri olmaya çalışıyor. Ve tabii ki Orta Doğu'ya daha fazla istikrar getirmeye çalışıyor.
We cannot do it alone. You're absolutely right.
Biz bunu yalnız yapamayız. Kesinlikle haklısınız.
It's not within our means. The world has changed.
Yani biz kendi araçlarımızla bunu gerçekleştiremeyiz.
It's not the world of the 20th century and the Cold War where the United States really dominated so much.
Dünya değişiyor. 21. yüzyıl, artık 20.
We need partners to do this.
yüzyıldaki soğuk savaş döneminde değiliz. Partnerlere ihtiyacımız var.
I think that Secretary Kerry has demonstrated the United States will make a major effort to try to get an Israeli-Palestinian peace agreement.
Artık Amerika egemen konumda değil. Bence Kerry, Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli bir çaba göstereceğini söyledi.
We cannot want it more than the parties do, but he really has invested quite a bit on that.
İsrail-Filistin anlaşmasında da biz bunu taraflardan daha fazla istiyor olamayız. Ancak buna yatırımda da bulundu Kerry.
On Egypt, I think my own view, frankly, is that the United States should be putting much more pressure on the military government in Egypt to be genuinely committed to democracy and stop calling everybody a terrorist that doesn't agree with them.
Yani Mısır'a da bakacak olursak benim görüşüm şu yönde. Amerika Birleşik Devletleri'nin daha fazla baskı uygulaması gerekiyor askeri ordu hükümetine ve demokrasi konusunda kararlı olması gerekiyor ve herkesi terörist olarak adlandırmayı artık bırakması gerekiyor kendileriyle aynı fikri paylaşmayan.
So I think our strategy is not put together as
Bence stratejimiz
well as many of us would like. But I think right now in Syria, the president is really trying to be much more assertive than he's been for the past 2 years.
size bakacak olursak şu an Suriye'de son 2 yıldan daha fazla inatçı olmaya çalışıyor başkan diyebilirim.
So my last question, is there any discussion in Washington, the friends of United States like Turkey and maybe Israel or France or others, but especially Turkey, they are ready to participate the new strategy of United States?
Son sorum şu olacak efendim. Amerika'da Amerika'nın dostları, yani Türkiye gibi ya da belki İsrail gibi ya da Fransa gibi ya da diğer müttefikleriniz gibi, özellikle Türkiye açısından bakacak olursak sizce bu ülkelerin yeni stratejiye katılması konuşuluyor mu Amerika'da?
I hope so. I would like to see that if we take military action against Syria, I'd like to see some NATO partners.
Umarım, yani umarım katılırsınız. Umarım askeri harekat gerçekleştirilir Suriye'ye. NATO ortaklarının da, NATO partnerlerinin de katılmasını görmek isterim.
Britain apparently is unwilling, but France is. I'd very much like to see Turkey be a part of it and perhaps some other NATO countries.
Türkiye'nin de bunun bir parçası olmasını isterim. Belki diğer NATO ülkeleri de katılırlar.
And despite the Arab League taking sort of a on-the-fence position, I think it's very important that some Arab League members also participate in this.
Ve Arap Ligi'ne de bakacak olursak Arap Ligi'nin savunmacı konumunda da söz konusu olabilir.
Perhaps Jordan, which, like Turkey, is suffering the consequences
Belki Ürdün de katılabilir koalisyona diye düşünüyorum.
of the flows of Syrian refugees, perhaps the United Arab Emirates. But it's important that it be a mix of Muslim countries and Western countries to genuinely show that this is not just the West, but it's the world trying to work together.
Ve belki Birleşik Arap Emirlikleri de katılabilir. Yani Müslüman ülkeler ve Batı ülkelerin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bunun yalnızca Batı'nın bir sorunu olduğunu değil, tüm dünyanın sorunu olduğunu göstermemiz gerekiyor.
Thank you for joining us.
Okay, thank you very much.
Çok teşekkür ediyorum efendim katılımınız için. Ben teşekkür ederim.
Bruce Jentleson, müttefiklerin de katılacağını umuyoruz dedi. Tabii şimdi müttefiklerin katılması bir yana, müttefikler katılırsa onları nasıl risk haritaları bekliyor, o da başka bir soru tabii ki. Şimdi biraz oraya gelelim istiyorum ben.
Öyle güzel kapıyı açtı ki değil mi orayı şimdi?
Onu söylediği, evet, o son cümle bizi başka bir tartışmaya getiriyor aslında. Şimdi Ceren, seninle devam edelim mi? Çünkü şunu merak ediyorum. Biz program öncesinde de aslında bu akşam neleri konuşalım diye oturduğumuz zaman Selçuk'la bu konuda biraz farklı noktalardaydık. Çünkü Ben
Çok nazik davranıyorsun. Biz basbayağı kavga ettik neredeyse.
<laughs> yok, o kadar da olmadı tabii ki ama fikir ayrılığına düştük diyelim. Sebebi de şuydu. Benim tartışılması gerektiğini düşündüğüm bir nokta var bu askeri müdahaleyle ilgili. O da şu: bu hakikaten Suriye'de bir çözümün parçası mı yoksa çözümsüzlüğün mü parçası olacak? Yani bu operasyonla sınırlı, limitli, nokta atışı, çok dar, çok uzun sürmeyecek, hemen girip çıkacağız gibi lanse edilen operasyon hakikaten nasıl bir amaca ulaşacak? Bu bir çözüm getirecek mi? Getirmeyecekse ya da belki Suriye'deki krizi derinleştirecekse, çünkü bu da olasılık dahilinde, Türkiye bu uzun vadeli çözümsüzlüğe kendini ne şekilde hazırlıyor? Bu da büyük ihtimalle tartışılması gereken bir nokta. Çünkü şu anda Türkiye'deki tartışma genel olarak bu operasyondan Türkiye'nin nasıl etkileneceği, işte ne kadar rol alacak, sınır nasıl etkilenecek, bunlar üzerinden konuşuyoruz. Ama operasyon sonrası Türkiye neye hazır, neye değil, büyük ihtimalle o da bakmamız gereken başka bir soru. Ne dersin? Operasyon çözümün mü, çözümsüzlüğün mü parçası olur diyelim. Eğer krizi derinleştirirse Türkiye'nin bunun için B planı nedir, nasıl hazırlanır?
Meşhur laf, postalı biz giymek zorunda kalır mıyız?
Zor sorular bunlar. Öncelikle duruma baktığımız zaman belki iki veri konusunda hemfikir olabiliriz. Bir, Suriye'deki krizin son geldiği noktadan daha kötü bir durum olabilir mi zaten? Yani insani açıdan da bölgeye etkisi açısından da. Yani ayda artık 5000 kişinin aylık ölüm oranı 5000. Felaket bir insani trajedi. Rejim kimyasal silah bile kullanıyor. Yani zaten havadan bombalama yapıyordu, Scud füzeleri atıyordu. Bir de bunun üzerine kimyasal silah eklendi. Zaten bölgeye sirayet etmiş durumda. Lübnan zaten etkileniyor. Lübnan'da her hafta bir bomba patlıyor. Bir Şii mahallesinde, bir Sünni